Tarcanlar Bursa Osman Gazi Şubesi'nden ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Şimdi kendini akıllı sanan satıcı bakın ne yapmış. Kendi çok akıllı ya. Ve milleti kandırmak için uğraşmış ama izini belli etmiş. Bakın arkadaşlar, bu insana ne denir? Ben yorumu size bırakıyorum. Kaputtaki şu isleri görüyor musunuz? Bir ara videosu vardı. Arkadaş karda yürümüş ama izini belli etmiş. Güya anlamayacağız. Görüyorsunuz vidalarda iz var. Şimdi bir de sol ön çamurluğa gelelim. Sol ön çamurluğun iç vidasını. Allah'tan belli olmuyor yani. Hiç belli olmuyor. Ben görmedim yani. En kör insan bile dokunmayla anlar bunu. Bir de sağ tarafa gelelim. Hadi buraya insaflıymış, az yapmış. Arkadaşlar, arabanın iki ön çamurluğu kaputunu çıkma aynı renk almış. Değiştiği anlaşılmasın diye, anahtar izi olmasın diye mumla iz yapmış. Olayı görüyor musunuz? Ya ben yapmadım diyor. Belki diyor elemanlar yapmıştır diyor. Ben hatırlamıyorum diyor. Ya Allah aşkına. Yani biz bunu anlamayacağız mı? Kör müyüz biz? Gördünüz değil mi arkadaşlar? Arkadaş ne kadar uyanık. Sonra Tarcanlar abartıyor. Neyini abartıyoruz? Alın. Alıcı ta İzmir'den gelmiş. Şimdi bu adama yazık günah değil mi? İki ön çamur kaput çıkma aynı renk takılmış. Arkadaşlar bari sahtekarlık yapıyorsunuz da bu kadar da belli etmeyin ya. Bu kadar da belli etmeyin kendinizi. Örnek bir videoda arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. İyi seyirler. Tarcanlar Esenyurt Şubesi'nden ben Sami arkadaşlar. Bakın aynı şekilde vidaları kazıyıp değiştiği anlaşılmasın diye vidaların üstüne iz yapmışlar mumla. Bunun internette videosu vardı. Bunun örneğini size birazdan atacağım. Bir de ilginç kısım, arabanın ilk sahibi ben yapmadım diyor. E sen yapmadın da kim yaptı bunu? Bakın sol tarafta aynı. Kim yaptı bunu? Hatta <laughs> yaparken bu direği de yakmış. Artık kim yaptıysa. Yani bu kadar sahtekarlığa da gerek var mı ya? Değişse ne olur, değişmese ne olur?